Selam herkese. iki bin yirmi dört A Y T'de çıkabilecek bir soru tipi. Çok güzel bir soru. Çok zor bir soru değil, kolay bir soru ama güzel kurgulanmış. E, o yüzden sizinle paylaşmak istedim. Toprak Yayınları'nın e, A Y T denemesinden bir soru. Şöyle birbirine dik iki doğru verilmiş, bir fonksiyon grafiği verilmiş. Şurada da şu eşitlikte isteniyor. Yani k artı f türev iki k eksi dört isteniyor. Yani öncelikle neyi bulmamız lazım? K'yı. Nereden yararlanacağım bunun için? Bu birbirine dik olan doğrulardan, yani eğimlerinden yararlanacağım. Şimdi D bir ve D iki doğrusunun eğimini bulacağım. D bir doğrusunun eğimini buluyorum. Yani M biri buluyorum. D bir doğrusu burada x ekseninden doğruya doğru geldiğim yönüm negatif. Dolayısıyla eğimim negatif olacak. Şuradaki açının neyine bakacağım? Tanjantına. Karşı bölü komşu, karşısı iki. Komşusu şurası, yani altıdan K'yı çıkaracağım. altı eksi K. D iki doğrusunun eğimine bakacağım. Yani M ikiye. X ekseninden doğruya doğru geldim. Yönüm pozitif. E, tanjantına bakacağım. Karşı bölü komşudan e, bir olarak göreceğim. Bu doğrular birbirine dik olduğu için M bir ile M ikinin çarpımı ne olacaktır? Eksi bir olacaktır. Yani eksi iki bölü altı eksi K ile birin çarpımı eksi bir olacaktır. Şu eksiler birbirini altı artıya çevirir. Dolayısıyla altı eksi K ikiye eşit. K da buradan dört olarak bulunur. O zaman soru ne oldu? K yerine dört yazdığımda dört artı f türev, K yerine dört yazdım. dört kere iki sekiz, sekiz eksi dörtten dört, f türev dört. F türev dördü bulursam dördü eklediğimde de sorunun cevabını bulmuş olacağım. Peki f türev dört ne demek? K şurada dört bulmuştuk. Yani fonksiyonun x eşittir dört noktasından çizilen bu teğet doğrunun eğimi demek. Aslında f türev dört demek D bir doğrusunun eğimi demek. Yani M bir demek. Peki M biri ne bulmuştuk biz? Şöyle bir eşitlik bulmuştuk. Yani şu. Şunu bulacağım. M bir eşittir eksi iki bölü altı eksi K'yı ne bulmuştuk? dört bulmuştuk. Dolayısıyla eksi bir. Yani şuradan da yapabiliriz. Hiç yerine yazmamıza da gerek yoktu. D biri biliyorum zaten. M bir çarpımları eksi bir ise bunun da eksi bir olması gerekir. Dolayısıyla bunun değeri de eksi birdir. dört eksi birden de cevabımız üç olarak bulunur.